Evet arkadaşlar, gece gece canımız kek istedi. Şimdi bunun içinde 3 yumurta var. Bir de bir çam fıstığı koydum. Karbonat koydum. Şimdi de şeker, bir su bardağı şeker koyacağım. Kalıbımızı da şöyle yağlayalım. Bu kalıpta çok güzel çıkıyor. Yani desen veriyor, güzel veriyor, hoşuma gidiyor. Önceden hep tepsinin içine koyardım ben ama tepside de oluyor da bu kalıpta güzel çıkıyor. <laughs> Benim hoşuma gidiyor. Aslında kakaom yok. Kakao olsa iki renk çıkacak ama kakaom olmadığı için sade olacak. İçinde limon rendeledim. Kabuğunu güzelce yıkadım, rendeledim. Bir de fıstık attım böyle. Çam fıstığı. Bu şekil bir su bardağı zeytinyağı koydum. Şimdi bir su bardağı yoğurt koyacağım. Karıştıracağım. Çam fıstıklı ilk defa deneyeceğim. Bir de üzerine süsleyeceğim. Bakalım nasıl bir tat verecek. Ben de merak ediyorum açıkçası. Daha önce çam fıstıklı yapmadım. Limon rendeledim için ama. 3 su bardağı da un arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı karbonat, 3 yumurta. Ne kadar sıcak. Şimdi bunu kalıba döküyoruz. Dediğim gibi şimdi benim kakaom olsa bunu yarısını kakaolu yapacaktım ama maalesef kakaom şu an yok. Olsun, biz de bunu bu şekilde yaparız. Evet, şimdi üzerine çam fıstığıyla süsledim. Şimdi fırınımıza atıyorum. 45 dakika sonra çıkartacağım. Pişmiş halini de o zaman gösteririm arkadaşlar. Evet, fırınımıza attım. 45 dakika sonra görüşmek üzere.